Elbette tüm siyasi partileri ziyaret ettik ve ülke gündemini konuştuk. Partimiz üzerindeki yargı tacizini, 19 Mart darbesini ve devam eden yargı eliyle partimize ve ülkeye yaşatılan antidemokratik süreçleri, ailelere çektirilen ızdırapları, seçilmişlerin yerine atanmışları getirmeye çalışan sandıktan vazgeçmiş anlayışı değerlendirdik. Tüm siyasi parti ziyaretlerinin dışında Memleket Partisi'nin bir başka anlamı var bizim için. Biz Türkiye İttifakı diyoruz, Baba Ocağı diyoruz. Baba Ocağı'nın tapusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e aittir diyoruz. Herkesi Baba Ocağı'na davet ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tapusuna sahip bir Cumhuriyet Halk Partisi ve bir baba ocağı varsa o baba ocağına en yakın parti, bizim kadar yakın parti Memleket Partisi'dir, Memleket Partililerdir ve Sayın Muharrem İnce'dir. Ben milletvekilliği olarak ilk geldiğim günden itibaren Sayın Muharrem İnce ile çok özel bir ilişki içinde ve her zaman birbirini kollayan, birbirine saygılı, çok krizli günlerde parti içinde, parti dışında birbiri hakkında bir kez kötü bir söz söylememiş bir ilişkimiz var. Tabii bir siyasi partinin genel başkanına, bir siyasi partiye yapılacak davet ya da çağrı o siyasi partinin kurumsal kimliğini incitmeyecek hassasiyette olması lazım. Onun için ben Sayın Muharrem İnce'ye Cumhuriyet Halk Partisi'nin baba evimizin en zor günlerinde nasıl görevler aldığını geçmişle ilgili onun anılarından, Yalova'dan ya da partimiz baraj altındayken il başkanı olarak nasıl görevler aldığını da hep bilirim. O günleri de biraz yad ederek Sayın Muharrem İnce'yi ve Memleket Partisi'ndeki arkadaşlarımızı baba evine davet noktasında bir iki cümle de kurdum. Tabii ki bundan sonraki aşama kendi takdirleri olacak. Ben bugünkü nazik kabulleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Onların şahsında Memleket Partisi'nin bütün üyelerini, bütün gönül verenlerini, oy verenlerini saygıyla selamlıyorum.
Değerli arkadaşlar, ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e bu ve ekibine nazik ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Türkiye zor günlerden geçiyor. Bölgemiz zor günlerden geçiyor. Bir yanda Rusya-Ukrayna savaşı, bir yanda İran-İsrail savaşı. İnsanlar geçinemiyor. Gençlerimiz vize kuyruklarında. Bu zor günlerde bir de iktidarın yargı sopası var. Cumhuriyet Halk Partisi üzerine salladığı bir yargı sopası var. Seçilmiş insanları görevden alıp yerlerine atamalar var. Bu zorlu bir süreçte kişisel hırslarımızı değil, ortak hayallerimizi, ortak iyileri düşünmek zorundayız. Bu zor süreçte kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakıp birliktelikleri, ortak iyiyi öne çıkartmalıyız. Onun için bu ziyareti çok önemsiyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan'a. Ben önümüzdeki süreçte arkadaşlarımla, yetkili kurullarımla, onlarla bir toplantı yapacağım. Onların da görüşlerini dinleyip en kısa sürede Sayın Genel Başkan'ı ziyaret edeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İlk kez Dezenformasyon Bakanlığı'nın yalanlama yapacağız derken 3 iddiayı da doğruladığını gördük. Bazen doğruya yalan diyorlar da ama bu sefer doğrulamışlar hakikaten. Birincisi, biz geldik İstanbul Büyükşehir'i aldık 2019'da 872 tane araç yoktu. Peşine düşünce bunlardan dün listesini gösterdim. İşte 57 tanesi AK Parti'nin İstanbul İl Başkanlığı'nın emrinde çıktı. İlçe başkanlıklarının, buradaki genel merkezlerinin içlerinden bir tanesi de Akın Gürlek'in emrindeymiş. Bunu doğruluyorlar. Opel Insignia, çok pahalı, Opel'in en pahalı arabası. Diyor ki şimdi o dönemde hemen de terörle mücadeleyle uğraşıyordum da emsal mahkeme başkanlarına, emsal mahkemelerin her bir başkanına verilmiş mi? Bir tek kendisine verilmiş. Altına diyor bugün bile kurumumuzun servis araçlarını İBB veriyor. Çok güzel. Demek ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi siz bize bu kadar düşmanlık yaparken bile, Ekrem Başkan'a bunları yaparken bile ihtiyaca uygun gücü nispetinde Adalet Bakanlığı'na ve adliyeye katkıda bulunuyor. Ama 2019'da biz geldiğimizde lüks araç tahsislerini kaldırdık. Uğraştık uğraştık zorla geriye verdi.
O zaman emsallerin Fluence'e binecek, Renault Fluence'e binecek. Sen Opel'in en pahalısına bineceksin. Neden? Çünkü o zaman seyyar giyotinsin, önüne gelenin başını vuruyorsun. Türkiye siyasi tarihinin en tartışmalı davalarının tamamında en olmadık kararları veriyorsun. Altına da lüks makam aracı çekmişler. Şimdi Akın Gürlek'e sorsunlar. Aynı listede yer aldıklarından 2019 yılında bir siyasi partiye tahsis edilmiş 57 araç var. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak İBB'nin elindeki bu resmi evrakları isteyip dönemin 2019'un İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve bu tahsisleri yapan ilçe belediyelerine, şirketlere işlem yapacak mı, gözaltına alacak mı, tutuklayacak mı bir söylesin bakalım. Şunun binde birine belediye başkanı tutukluyorsun. Hem de kendisini aklamaya çalışırken itiraf etmiş. O listenin içinde o da var. Bak o listeye başka neler var. Bak o listeye. Şu kadarını söyleyeyim. O kadar açık net ki. Dönün Sayın Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'a sorun. Ona da Opel Insignia vermişler. Aynı araç. Akın Gürlek'i AK Parti'nin genel başkan vekiliyle eş tutmuşlar. İkisine de vermişler. İkisi de yanlış. Ne partiye verilir ne seyyar giyotine verilir. Öyle lüks bir araç. Ama doğrulamışlar. Devamında evle ilgili diyor ki rutin her zaman yapılan bütün herkese verilen gibi söylüyor. Bir uygulamamızdır. Boğaziçi ön görünüm içinde ikinci derece koruma alanında çivi çakmanın yasak olduğu yerde il özel idaresinden devrolmuş, o zamandan beri elde olan ve bu şekilde kullanılması doğru değil raporları olan yere ilave binalar yaptırarak çivi çakamazsın. İçine havuz yaptırarak bunu yapıyor. Bir de diyor ki lojman tahsisidir. Bu nasıl bir devlet memuru da boğazı gören yalı gibi yerde hem de hukuka aykırı bir şekilde bu işlemler yapılıyor da açıkça soruyorum. Ne kadarlık bir harcama yapıldı oraya? Ben yapılan ödemeyi biliyorum. Ama devlet ne kadarını ödüyor? Aradaki açık nereden ödeniyor? Akın Bey, bunların peşindesiniz ya. Bir gün gelecek bir savcı. Hani o bir kadın tarif ediyor havuz nasıl yapılacak diye. Hem de çok kötü davranarak 3 tane işçiye. Hepsini biliyorum. İsim isim biliyorum.
Kurşun geçirmez camları takan çocuklara neler ettiniz biliyorum. Onlar çağrılmayacak mı bir gün? Onlar tanık olmayacak mı bir gün? Devletin ödediğinin 30 katı tadilat bütçesi nereden fonlanıyor? Bunlara bakacağız. Hadi Hodri meydan. İster misin çıksın senin gibi yetkisiz bir yetkili, memleketin başka yerinden bir başsavcı bu dosyayı incelemeye başlasın, senin aleyhinde neler çıkacak? Ne söylediysek doğru, ne söylediysek kelime kelime doğru, kelime kelime de itiraf ediyorlar zaten. O yüzden ben sert kayaya çarptın demiştim. Sert kayaya çarptın demiştim. Bundan sonra da o sert kayanın ne kadar sert olduğunu görecek. Bu kadar net söylüyorum. Aldığı maaşı 85 yıl alsa, biriktirse binemeyeceği yatı geziyor. Özelliklerini soruyor, bilmem ne yapıyor, ıvır zıvır. 85 yıllık maaşıyla alamayacağı yatı geziyor. Bir de bana milli bilmem ne. Bu milletin o milli falan dediğin işlere, o yatlara sıra var o yatlarda zaten. Destek olanlar çok bulunur. Sen esas bu milletin acı çektiği, ızdırap çektiği yerlere bir destek olaydın. Sen adaleti katlettin. Bu memlekette gençlerin umudunu bitirdiniz. Memleketi yaşanmaz hale getirdiniz. Bir de utanmadan bilmem kaç milyon dolarlık yata yerli milli muamelesi yapıyor. Hepsinin, hepsinin teker teker üstündeyim. Benim arkadaşlarımın, belediye başkanlarımın eşinle uğraşana, 500 kilometre öteye zulm olsun diye anasından öteye yollayana, kadını çocuğundan 300 kilometre öteye yollayıp yerde yatırana, bundan sonra benden yana da huzur yok bilsin. Ya o yalanlamayı Ekrem Başkan dün kendi avukat arkadaşlarıyla görüşmüş. Onlar da bu yalanlamayı yalanladı. Ekrem Başkan bizzat Kemal Bey bana bunu söyledi diyor. Kemal Bey'den de bu konuda bir açıklama gelecek diye Ekrem Bey umuyor. Öyle bir Kemal Bey'e de not yollamış. O avukat arkadaşın benimle ilgili kullandığı ifadeler büyük bir hadsizlik de ben Allah'tan yani Ekrem Başkan'la yaptığımız görüşmeden sonra Ekrem Başkan dün o hadsizliğe karşı bunun bir hadsizlik olduğunu ve bizzat Kemal Bey'in bu ifadeleri kendisine söylediğiyle ilgili bir notu hem açıklasın diye iki arkadaşına yollamış. İki arkadaşımız onu açıkladı. Onun dışında benim söyleyecek bir şeyim yok. Bir tek o ifadeler yönünden o avukat hala partili miymiş ona bakacağız.